Merhabalar, Müzik Üssü'ne hoş geldiniz. Ben Doğa ve bugün sizlerle cardioid mikrofon nedir bunun üzerine konuşacağız. Cardioid polar paterne sahip mikrofonlar yanlardan ve arkadan gelen sesi reddederken en iyi duyumu mikrofonun ön tarafından alırlar. Arkadan gelen sesi yakalamama yeteneği cardioid modellerinin çoklu mikrofonlama durumlarında ve büyük miktarda oda ambiyansı yakalamanın istenmediği durumlarda kullanışlı hale gelir. Hem stüdyoda hem de canlı performanslarda ortam gürültüsünü azalttığı ve arkadan gelen sesi reddettiği için popüler olan cardioid mikrofonlar mikrofon uygulamalarının çok yüksek bir yüzdesi için kullanılmaktadır. Tüm çok yönlü olmayan mikrofonlarda olduğu gibi cardioid mikrofonların da yakınlık etkisi mikrofon ses kaynağına çok yakın olduğunda artan bas tepkisi gösterebileceğini unutmayın. Temel anlamda cardioid polar paternin iki çeşidi bulunur. Bunlar süperkardioid ve hiperkardioiddir. Süperkardioid polar paterne sahip bir mikrofon kardioidden daha çok yönlüdür. Hiperkardioid ise süperkardioidden daha fazla yönlülük özelliğine sahiptir. Kardioidden farklı olarak bu polar paternlerin her ikisi de süperkardioidde daha küçük olmak üzere sesi nispeten daha fazla yakalayan hassas arka loblara sahiptir. Bu da yüksek yönlü mikrofonları yerleştirmeyi biraz zorlaştırabilir. Cardioid mikrofonlar ve birçok ürünün özellikleriyle ilgili daha fazla bilgi almak için w w w nokta müzik üssü nokta com'dan sitemizi ve sitemizdeki blog bölümünü ziyaret edebilir, sipariş verebilirsiniz. Müzikle kalın.